XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda. Aa! Lan oğlum hançer mi fırlattınız lan bu sefer de? Yeter lan bak, bir daha fırlattığınızı görürsem var ya. Aa! Lan bir tane daha fırlattılar. Niye iki tane attınız ya? Bir tane atıyordunuz, şimdi iki tane attılar ama. Bu nedir ya? Seni bulacağım oğlum. Evet XO Ailesi Kılıç Oyunun 21. bölümüyle karşınızdayım. Siz gene durmuyorsunuz, durmuyorsunuz ve
Yaramazla manyakla devam ediyorsunuz.
yani her kılıç oyunu bölümünde hepsinde ya o like butonu ağlıyor. Hep like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, yanındaki zil tuşunu açıyorsunuz. Siz kılıç oyunu ne kadar çok seviyorsunuz ya. Var ya XO ailesi bak, siz dünyadaki en manyak, en mükemmel ailesiniz. Sizinle gurur duyuyorum. Evet ve şimdi XO ailesi kılıç oyunundaki çok manyak moda gireceğiz.
Turnuva modu.
Bu mod ne Ahmet, sen biliyor musun oğlum?
Abi biliyorum ama keşke bilmeseydim. Çok zor abi, aşırı zor, böyle bir şey olamaz yani.
Ya bu gerizekalı manyak Ahmet söylerse zor diyor. Ondan sonra giriyoruz, tak tak tokatlıyoruz herkesi. Gösteriyoruz sonra bu malı. Oğlum bak, burada biz bir orduyuz. Herkesi yok ederiz, sen rahat ol.
Emin misin abi bak, turnuva diyorsun abi, zor bir şey bu.
Ya oğlum siz rahat olun ya.
Var ya bak, o turnuvaya gireceğiz. Herkesin ağzını burnunu bak şap şup yok edeceğiz. Bitti bu iş, rahat olun ya.
O turnuvadan geri dönen kimse olmadı.
Ya yaşlı büyücü dayı bak, sen bir sus. O yaşlı ve çılgın ağzını açma artık, yeter. Sana güvenmiyorsun kaç bölümde artık yeter.
Ölmeyeceğim kardeşim, sana ne ya?
Tamam ölmesin, ölme manyak. Siz rahat olun.
Yok turnuvadan geri dönen kimse olmamış falan, sıkıntı yok.
Biz döneceğiz çünkü mantıken turnuvada mesela böyle bir sürü kişi varsa kazanan kişi turnuvadan çıkmıyor mu?
He çıkıyor.
O zaman biz kazanacağız. Evet doğru.
Peki ya kaybedersek?
O zaman Ispartalıcım.
Sıçtık.
Ya rahat olun, yeneceğiz bak şimdi. Geldim buraya bak, burada yazıyor turnuva modu. Şuna bak, şu resme bak, şu asalete bak. Çok havalı bir mod. Giriyorum buraya. Aha. Bak bak nereye geldik ya böyle. Ne diyor? Jirovnov Inamorta. Yani dünyadaki en zor turnuva demek. Evet doğru. Ve burada ilk round. Evet zorluk normal. Tamam oynayalım bakalım. Geldik buraya. Bu kim biz? Yo. Yani biz demek evet. Ve karşımızda da Cidne diye birisi varmış. Lan Cidne. Yürü git lan buradan. Bu turnuva bizim.
He, sen göreceksin şimdi.
He öyle havalı havalı konuş bakalım. Şimdi sen göreceksin. Bizim manyak Ahmetlerin gücünü. Hadi bakayım. Sonraki rounda oyna diyorum. Aha bak bize karşı Cidne. Bak bak. Bak bak resim çekiniyor böyle dolapların önünde manyak. Neymiş oyun? Klasik. Takımlar az bir miktar altın ve iki madenciyle başlar. Birbirinizin heykelini yıkmak için savaşın. Aha. Hadi bakalım nasıl olacak ya. Oynayalım bakalım. Video var ya, yok ederiz bunu. Oha. 15 güç puanımı.
Abi sen çok iyi biliyorsun puanları kime vereceğini. Tabii ki bana.
Ya Ahmet yürü git oğlum ya. Git lan buradan git.
Ama abi ayıp ediyorsun bak. Bu ordudaki en güçlü kişi ben değil miyim?
Tamam sen güçlüsün de olmaz. Bize daha güçlü bir şey gerekiyor. Mesela Ispartalı'ya verebiliriz. Çok güçlü olur.
Ya abi bu Ispartalı ezik ya. Zaten bu çok pahalı, bırak sen bana ver güç puanlarını, rahat ol.
Acaba doğru mu diyor ya?
Abi bak bir şey diyeceğim. Sen bırak bu gerizekalı Ispartalı'yı falan. Ahmet'le beni koy. Biz ikimiz Ahmet Mehmet düşmanı var ya, tokat manyağı yaparız abi.
Öyle mi diyorsunuz lan? İyi bakayım o zaman, tamam. Bir de ben madenciye vereyim, süper olacak. Madenciyi fulleyim şöyle.
Oh ilk beni fulledi. <laughs> Ağlayın lan.
Ya abi ne diyor bu?
Sen madenci lan artistlik yapma çakal. Şimdi biraz da Ahmet'e verelim. Şöyle bak güzel. Ahmet'in kılıcını fullledik. Kaskını da fullleyelim. Bir de böyle okçumuzu fullleyelim. Mükemmel mükemmel, harika oldu. 2 puan daha kaldı. Bu da bize altın versin, hadi bakalım. Ben okçularla Ahmetlerle tokatlayacağım onları. Ağızlarını burunlarını dağıtacağım bak. Ekstra altın güzel, tamam mükemmel, hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım işim bitti. Huy hi.
Yürü git lan buradan manyak. Bak bak konuşuyor oradan. Çakala bak. Bakayım senin orduna. Aha Ahmet bastı bu. Bana doğru mu gelecek?
He geleceğiz, ne olacak?
Şimdi siz göreceksiniz lan. Öyle şekilli şukulu konuşmayın bak oradan. Çakallar. Şuna bak ya. Madencilerin çantasını geliştirmiş. Bir de Ahmetlere böyle kılıç falan vermiş. Manyak lan bu. Biraz daha madenci basayım da daha güçlenelim. Ne kadar çok madenci o kadar güç demek. Mükemmel mükemmel. Biz bol bol Ahmet koyarız. Bir tane dev koyarız. Bitti bu iş. Aslında devimizi de güçlendirebilirdik yani de yapmadık. Keşke yapsaydık. Evet biraz malız galiba ya.
Ha ha evet duyduk, malsın ha.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum bak var ya biraz sonra geleceğiz. Sizin orduyu yok edeceğiz. Siz zaten ordu falan değilsiniz lan. Buna böyle 3 kişisiniz burada. Mahalle kavgasına mı gidiyorsunuz lan? Aha bak şimdi dev bastım, işiniz bitti.
Anam dev mi bastın?
He bastım, şimdi ne oldu, korktun mu?
Na biraz korktum.
Korkarsın tabi çakal. Bak bak okçu falan basıyor. <laughs> Lan ezik misiniz lan siz?
Oğlum siz ezik misiniz lan?
Şöyle biraz daha Ahmet basayım ben. Ben dev ordusu falan mı kursam acaba ya? Hatta bir okçu ordusu da kurayım. Dev ordusu da kurayım. Hepsini kurayım ben. Okçu ve dev ordusu. Harika olacak. 3 tane Ahmet koydum buraya. Bak son seviye. Bir tane devimiz de var.
Bunları yiyeyim mi abi?
Sivaslı manyak devcim, hepsini yiyebilirsin. Bu karşı orduyu komple ye.
Yerim abi. Zaten acıktım biraz.
Acıkmışsındır tabi. Doğrudur. Bak bak ne yapmış. Ispartalı'yı pembe yapmış lan bu.
Na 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 na. Evet ben pembe Ispartalı. Ve işinizi bitireceğim ayol.
Anam bu ne manyak bir şey ya. Bak bak bir de şınav çekiyor.
He he he. Fit olmak zorundayım.
Lan manyak böyle savaşa mı gelinir ya?
Dünyada barış için savaşıyorum. He he. Mucuk.
Anam hı hı. Öpücük attı ya. Git lan buradan. Bizim manyak Ahmetler var ya bak şimdi. Sizi yok eder.
Ha yok ederiz abi. Nasılmış karşı ordu gördün mü abi?
Evet gördüm Ahmet. Biraz tehlikeliler.
Nasıl tehlikeli abi?
Bunlar öpücük falan atıyorlar ya, bir garipler.
Anam öpücük abi en sevmediğim şey.
Öyle mi lan cidden?
Tabi abi bizim mahallede öpücük atanları dövüyorlar.
Oha lan o nasıl mahalle? Aha nasıl saldırıyor bunlar? Lan nasıl saldırıyor bunlar? Gebertin lan bunları, yok edin.
Gelin lan.
Yok edin lan bunları, hadi oğlum. Çok iyisiniz işte bu. Tıdak tıdak vurun oğlum, çok iyisiniz, aferin. Bak bak nasıl vuruyorlar, nasıl vuruyorlar, güzel. Saldırın oğlum, saldırın, saldırıya geçin hadi. Okçular da gebertin bak bak. Bir tane büyücü dayı koymuş bir de manyak. Bizim bir kere var ya devimiz var lan. Lan ne oluyor üstten? Aha ok yağıyor gökyüzünden. Bu ne? Gökyüzünden ok yağdırıyor bu. Özel büyü kullandı. Yok edin bunu, yok edin. Çok iyi çok iyi, mükemmel, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devlerimiz önde böyle yok ediyorlar. Bak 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 okçumuz nasıl vuruyor onun heykeline. İşte bu kadar, işte bu kadar devler, vurun bakayım oğlum. Uf ne biçim vuruyorlar. Saldırın oğlum, aferin, çok iyisiniz.
Geri geldik ayol.
Lan geri geldiler, gebertin bunları, yok edin çabuk oğlum. Çok iyisiniz, aferin. Yok edin bunları, mahvedin. Çok iyisiniz işte bu. Aferin işte böyle bak, heykele vurun, heykele vurun, çok iyi, heykel yok olsun, yendik. Heykel yok olsun, yendik. İşte budur be, işte bu. Yendik. Ne oldu lan çakal?
Ne kaybettim.
Kaybedersin tabi manyak. Saldım devleri çayıra, böyle ağzını burnunu böyle tokatladılar manyak gibi, çok güzeldi.
Resmen yok ettik ya. Resmen mahvettik böyle.
Tarumar ettik düşmanı, böyle yok ettik. Cidden mükemmeldi. Aha bak şimdi turnuvada ne yaptık? Bunu yendik.
Geçtik diğer kısma. Karşımızdaki kim? Win diye birisi. Evet, XO ailesi. Şimdiki amacımız da bu manyak Win'i yenmek. Kafasına takmış motorcu kaskını zaten. Biz de kapışacak. Çakala bak, aklı sıra bizi yenmeyi düşünüyor. Ama bizi çünkü biz çok manyak bir savaşçıyız.
Asla yenemez.
Bir sonraki turnuvada XO ailesi neyi fullleyelim? Yorumlara yazın. Acaba devleri mi fullesek? Benim şu an aklıma geldi. Acaba devleri fullersek bir de büyücü dayı koyarsak bir sürü nasıl olur? Kendi taktiklerinizi yorum yazın XO ailesi. Sonraki turnuvada bu manyak Win'i tokatlayalım böyle. Zak zak tokatlarız bunu biz.
Sen öyle san kardeş.
Öyle mi lan? Sen var ya şimdi göreceksin ha manyak seni. Bu Win kimi yenmiş? Aha bak Ken diye birini yenmiş. Üstlere bakayım başka. Winston diye birisi bak yenilmiş. Zane diye böyle yani Zane diye okunuyor. Evet o yenmiş. Bir de Willow diye birisi yenmiş. Bak Melanie diye birisi var kaybetmiş. Güzel. Turnuvada böyle savaş olacak. Sonra bir üst lige, sonra bir üst lige, sonra büyük turnuva bak. Uf. Acaba kral kim olacak? Tabii ki biz olacağız XO ailesi. Çünkü XO ailesi kraldır ya. Evet artık gördüğünüz gibi çeyrek finallere çıktık. Mükemmel.
Çıktın abi, çok iyisin. İlk turnuvada yok ettin rakibini yahu. XO ailesinin gücünü gösterdin onlara.
Tabii ki Ispartalıcım, tabii ki. Düşman tokatlamak bizim işimiz. <laughs> Evet XO ailesi sizden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.